Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Gelin bir kolonya dökeyim. Gel gel. Gel. He, bugün yanımızda bir tane kardeş var. Acaba kim o kardeş? Kimsin sen?
Acaba kim? Ben kimim?
Ben Emir işte be. Emir, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Emir, senin saçın niye yok?
Evet. Ben saçsızım. Çünkü like atmıyorlar.
Evet arkadaşlar, her like Emir'e bir tel saç.
Like.
Aynen.
Evet, lütfen like.
Diğer videoya like, bu videoya like atın da diğer videoya saçlarıyla gelsin Emir.
Evet.
Emir Aynen.
Saçlı olmak istiyorum. Benim de bir ara
İkimiz de Ghost bıçağı kullanıyoruz.
Ben bunu takastan aldım ya.
Ben bunu direkt güncellemeden aldım. En son 2020 kaç? <laughs> Onu da unuttum. Kaçtı bu tatil? Cadılar Bayramı.
2000 Cadılar Bayramı 2020.
2020 2022'de oynadım en son ben bu oyunu. O kadar. Event'in bir tanesini tamamlamıştım önceden. Oha. Oha. Bu kadarına da bakmamıştım. 13.200. 13.200 top istiyor. Tamam. Emir. Emir.
<laughs> Evet kardeş.
Oyun başlıyor. Emir.
Lan doğru düzgün konuşsana.
Katil misin?
Değilim, sen?
Masum.
Kesin ha bak şu an yedim ha.
Aa, burada bir adam var. Aa, Murder Mystery 2 tacı kullanıyor. Daha yeni fark ettim. Bu videoda pardon. Bu arada videoyu 3. kayda alışımız. Çünkü Emir'le beraber birkaç sorun çıkarttık. Birkaç sorun oldu. Mesela ses falan kaydetmedi.
Evet.
Boşuna çekmişiz.
Çok uzun sürdü.
Aynen.
Bu video.
15 dakika, 20, 30 dakika şey çektik. Bir saniye. Hayır ya. Bir saniye arkadaşlar. Geri döndüm. Annem aramıştı. Bir saniye, Emir'i tekrar arayacağım. Onu unuttum. Evet, aradım Emir'i tekrar. Geldim. Geldik. Emir bu sefer katil misin? <laughs> Emir Backrooms'a düşecek.
Aa, katil misin lan? Doğru.
Arkadaşlar Emir birazdan Backrooms'a düşecek. Ben bu videoda kaç kere arkadaşlar dediğimi yorumlara yazana ödül. Bir paket çita. <laughs> Yok yok. Ödül kalp atıyorum.
Lan yanlış yere çıktı.
Kaç kere?
Alo.
Alo.
Kardeş. Duyuyor mu beni? Lan çatışma var, yürü.
Duyuyorum duyuyorum. Ney var?
Arka sokaklarda çatışma.
Mükemmel.
Arka sokak.
Aa! Bu katil.
Lan bak şu katil bak.
Bu katil.
Şu kız katil.
Aynen bu.
Lan onu gösterirken yaşamam peki.
<laughs> Bu videoda kaç kere arkadaşlar dediğimi yorumlara yazana kalp atıyorum. Aa, Emir neredesin? Evet, Emir birazdan Backrooms'a düşüyor.
Lan ne bekliyorsun sen şöyle.
Oturacağım ben buraya ama oturma animasyonum yok aga be.
Aha şu kız katil kaç. Şerif'i öldürdü herhalde.
Benim umurumda değil o kız.
Nerede lan Şerif?
Şu an altın topluyorum ben. Altın
Nerede lan Şerif?
toplayıp kasa açacağım ben.
Şerif'in bıçağı yok.
Şerif'in bıçağı.
Neredesin? Evet, Şerif'in bıçağı yok.
Şerif'in bıçağını yedim.
Afiyet.
Teşekkürler. Aa!
Ya anladım.
Şerif bu.
<laughs> Kim?
Aa! Katil de bu.
Şerif.
Şerif'le katili gördüm. Şerif'in arkasından geliyordu katil. Şerif'i vurdu galiba.
Aa.
Bakayım.
Rahmetli Murat.
Şerif'i vuramamış.
Çok iyi adamdı.
Şerif'i vuramamış.
Çok iyi adamdı be.
Siz de <laughs> bu sırada
Bak katil geliyor. Bismillah kaç. Vur lan Şerif Usta.
Emir ikide bir sözümü kesiyor.
Mal Şerif. Benim.
Bu arada siz bu arada
Şerif beni niye vuruyorsun?
Sözümü söyleyemiyorum.
Şerif.
Sözümü söyleyemiyorum. Şimdi de oyun başladı.
Benim bir günahım var.
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. İstesem facecam de açabiliyorum ama o sonraki videolar.
Evet arkadaşlar, eğer videomuza like atıp abone olursanız şimdi göstereceğim bıçağı hediye edeceğim.
Hayır. He. Şimdi bizim hedefimiz 50 abone.
Gösterdiğim bıçağı hediye edeceğim.
Ay dur, refleks olmuş koydum.
Abone ve like atarsanız.
Evet, abone atılıyor mu kanka?
Abone atılır. Kafa da atılır.
Abi, aynen. Abone tuşuna kafa atın.
Evet. Ve yorumlara adınızı yazarak alabilirsiniz.
Hiç eğlen. He.
Söyleyelim. Aha, katil yine.
Emir.
Ben katil cüce.
Bu öyle bir şey değil.
Katil cüce.
Bu öyle bir şey değil.
Cüce. Katilin kafasında taş var.
Ha.
Geliyor.
Emir
Murat, Murat orada Murat.
ilk yorum yapana Emir bu bıçağı veriyor. O bıçı veriyor. İlk yorum yapıp bu videodaki şifre 195. Yorumlara ilk 195 yazıp ilk yazana onu cümlemi kuramadım, evet. Yorumlara ilk 195 yazana Emir o deminki kalpli malpli bıçağı veriyor.
Biraz.
Aa! Korktu.
Tamam bak. Ah.
Değil mi Emir?
Veriyorum.
Evet. Lan kız düştü.
Verdim gitti.
Dur bir saniye, buraları keseyim. He. Bum. He, bir de o 195'in altına isminizi yazarsanız sevinirim. Çünkü Emir aynen Roblox isminizi yazarsanız sevinirim.
Roblox. Yani <laughs>
Ne yazıyor öyle çöp adam bili? <clears throat> Emir çünkü isimlerinizi bulup o bıçağı verecek. İlk 195 yazana unutmayın.
evet arkadaşlar ekleyip size vereceğim.
Evet. Bam. Tamam, geri geldik. Team ne? Tamam. Yeter artık, bir şey yazmayın.
Takım olarak reportla bak.
Ben geçen bir anımı anlatan. Ne güzel Murder Mystery oynuyordum, tamam mı?
Ha.
Katil olmuştum. Baktım bir adam. Adamı öldürdüm. Geldi chat'e YC Viers katil yazdı. Beni söyledi. Ben de reportladım tabii.
Sen
Adam diyor ki
şey misin kanka?
arkadaşına diyor ki lan bu ne diyor lan bunu şey reportla diyor.
Sen Nasrettin Hoca Çar 2 misin?
Şeymiş.
Sen Nasrettin, sen şey misin?
He?
Son kalan fıkracı.
Evet ben
Yat aşağı.
Aha. Lan pislik herif.
<laughs>
Bak beni öldürme bak anlaşabiliriz.
Gel lan buraya.
<laughs> Anlaşabiliriz Murat. Murat anlaşabiliriz. Murat daha her şey.
Tabii ki de öldürmeyeceğim. Tabii ki de öldürmeyeceğim. Ne geliyorsun arkadaşım? Tabii ki de öldürmeyeceğim seni. Ne yapabilirim? Daha beter yapmayı düşünüyorum. Öldürmekten başka ne yapabilirim? Daha beter yapabilirim mesela. Bum. <laughs> O herif demin görünmez oldu. Ayak basamaklarını açtım. Aa! Herif şerif, herif şerif, herif şerif. Nasıl bir cümle lan o? Herif şerif. Hemşerim dur bir bekle ya. İnşallah peşimden gelmiyordur. Çünkü beni vurar.
Hayırdır lan?
Aa! Bu ne? Bu ne? Peşimden gelmiş. Peşimden gelmemiş. Öbür taraftan gelmiş. Şerif'in yanında dur. Şerif'in yanında duruyor. Ben de seni vuruyorum.
<laughs> Pislik.
Teşekkürler. Aa, öldü. Bu niye RP videosuna döndü? <laughs> Onun gibi bir şey oldu. RP videosu gibi bir şey.
Sana adamın yerini söylemeyeceğim.
Tavanda söylemezsen söyleme.
Öyle bir pislik yap.
Bana
Öyle bir pislik yap.
ne yapabilirim?
Çünkü adam öyle bir yere saklanmış ki bulamayacağım.
Yiyeceğim adamı, yiyeceğim.
Çok da kötü ki. Çok kötü bir yere saklanmış ama sen yine bulamazsın.
İnşallah Şerif'i öldürebilirim.
Çok kötü bir yere.
İnşallah Şerif'i öldürür. Sus oğlum. <laughs> Teşekkürler sustuğun için. İnşallah Şerif'i öldürebilirim.
Abi, adama baksana adam.
Anam. Aa, Şerif beni vurdu.
Dedim, bak, dedim adama bak.
Lan burada mıymış o?
Adama bak adama adama.
Bu ne lan? Bu <laughs> şey ne? Şerif'i yiyeceğim bir daha katil olursa. Bu ne lan? Ha? Yeni biri geldi server'a.
Vurursam seni geldi.
Ne?
Emir'in şu an ses gitti.
Ya burada ne Rus var ya?
Ha, Rus serverına mı denk geldik? Bu arada kayda çık. Bu ne? Ha, Twitter'ına veriyor. Yok. Ben bakmayacağım. Hadi masum.
Evet, masum.
Masumu yanlışlıkla söyledim ya. Katil diyecektim, orada katil gelecekti belki. Masum dediğim için masum geldi. Emir.
Ne?
Ben şerifim.
He. Ben de masumum diyor.
He.
Ne oldu?
Adamı ittirdim. Adamı ittirdim.
Ben değiştim.
Adamı ittirdim. Emir sen mi şerifsin? Ah!
Aa, hayır.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
Ben de sana.
Emir gelsene bir. Gel bir.
Hemen yere git. Yürüsün gitsin.
Şaka yapıyorum.
Korkuyorum.
Şaka yapıyorum.
Korkuyorum.
Gel lan dans.
Üçüncü kata gel.
Üçüncü kata mı geleyim? Üçüncü kat.
Tamam bak.
Uçkan.
Bunu öldürdü. Aha bıçak geldi.
Üçüncü kata geliyorum. Aa!
Aa, bu bize var ya, noob saçlı var ya, noob saçlı kız var ya bak.
Bıçak atıyorlar. Bıçak atıyor. Bıçak at.
Şunu saçlı bir dakika.
Hani göster lan göz.
Gel lan saklan.
Aa!
Saklan gel.
Bıçak atıyorlar. Patron. Aa.
Bak gel. Oraya saklan sen. Sen oraya saklan. Benim cüssem büyük.
Emo. Hayır.
Saklanamıyorum.
<laughs> Emir gel lan dolaba girek. Girilmiyor dolaba. Arkasına girek. Tamam.
Ha gel, ben girdim. Ben girdim.
Kanka ben bir yer buldum. Dolabın arkasına saklanıyorum.
Neyse.
Gel.
Ben de gireyim.
<laughs> O neydi böyle? Lan arkadan gireceksin he. Kanka bu arada cesaret risk almaktır. Ben gidiyorum.
Ha, hadi.
Dınınını. Dınınını. Kaç. Vazgeçtim, kaç. Emir sen orada hala ne yapıyorsun?
Ben buradan çıkamıyorum. Abi benim
Galiba o saçlı kız gitti. Gitmiş, gel. Değişim bu yürüyüş ne lan? AFK gibi. Aşağı mı atladın?
Yanlışlıkla oldu. İkinci kata atlayacağım.
Bacağın kırıldı mı bari?
Telefon kastı.
Bacağın kırıldı mı bari? Ona göre geleceğim. O katil değilmiş. Bakon saçlı kız, bakon saçlı kız mı o? Sarı saçlı olan değil katil.
Tam bacon saçlı. Bacon saçlı diyor.
Bakon saçlı, evet. Bakon saçlı.
Tam bana bıçak fırlattı bak, bana bıçak fırlattı, oradan biliyorum. Tam gözümü fırlattı hem de. Geldi.
Oo, adam öyle bir çalım attım ki.
Oo, pazara gönderdim be. Adam be.
Ah, huy.
Bak tekrar gelecek, tekrar gelecek.
Ahoy.
Bekle, bekle, bekle. Saklanma ya, bekle. Atlama. Bunu saklanamaz.
Aa, öldü.
Dur bakalım nerede?
Ne oldu?
Aşağı atlama, aşağı atlama, bekle.
Yok lan, bitti bitti.
Aşağı atlama bak.
Kazandım.
Hadi ben de.
<laughs> Kazandık. <laughs> Basitti basit. Masumlar kazandı ya. Bu arada 24 level oldum.
Evet, Enes, vatan bölünmez, şehitler ölmez.
Şu an Emir'in dediğinde sustum kaldım. Alakası bile yok galiba.
Aynen sen vatan
Wow, kaydırak. Kaydıraktan kaydım.
bölünmez.
Emir gel kaydıraktan kay.
Lan o. Bekle, zıplama sakın, bak yapak.
Emir gel kaydıraktan kay.
Tamam yetişemedim.
Emir. <laughs> Emir gelsene bir. Ofise gel, ofis gibi yere gel.
Ya bir kere de.
Ofis gibi yere gelsene. Dışarıda kamyon var ya bir tane.
Hı hı.
Oraya gel.
Geldim. Kamyon geldim.
Dışarıda. Oradan bir tane ofis gibi bir yer var ya.
Hı.
Oraya gel. Ne yaptın be? Yere oturdum. Ha? Emir!
Ben gidiyorum.
Beni niye ittirdin?
Evet,
Beni ittirdin. Tipime bak. Video 20 dakika olacak.
bir şey olmaz ya.
İlk defa bunu yaptım lan. İlk defa buraya çıktım. Şu kızı katil sandım var ya, elindeki pizzaymış.
Ya ben de o şey
Ay dur. Şeyi unuttum. Pardon, izleyicilere ses gelmemiştir Emir'in sesi. Çünkü yanlışlıkla tableti uzaklaştırdım. Emir'in oradaki dedikleri boşa gitti.
Hepsi mi lan?
He, neredeyse hepsi.
Emir'in neredeyse bütün dedikleri boşa gitti.
<laughs>
ZY1 3 4 K.
Murat gelsene ya.
Ha
Ya kimse öldüremiyor mu?
Lan ne?
Yok lan katil değilim öyle anlama bak. Şu sen çok değişik anlıyorsun. Katil değilim.
Emir ben burada dans edeceğim.
Kimse beni öldürmüyordu. <laughs> Bak kimse beni öldürmüyor dedim. Hem de geri sar bak. Bak şeyde editlerken. Geri sar bak.
Emir, sen katil olabilir misin?
Olamam. Çünkü ben şerifim.
Şerif sen. O zaman Şerif'in bıçağısı var sende. Şerif'in bıçağısı var sende. O yüzden katilsin. Mükemmel bir boş muhabbet oldu. Tebrik ediyorum seni Emir.
Bak şerifi benim.
Bu arada bundan sonra onun adı Şerif'in bıçağı değil, Şerif'in bıçağısı. Bu sen Şerif değilsin.
Nereden bildin?
Katilsin çünkü elinde şey gördüm. Tabanca yok, pardon.
Oha, adam tabanca görmüş.
<laughs> Neydi o? Bıçkak. Bıçkak gördüm elinde.
Ben de şaka. Ben de bir an tabanca diye hatırladım. Şerif.
Oğlum Şerif'in peşinden.
Şerif. Ya bak ben kesin zamanı oynuyor bu şerif var ya. Gel lan adam gibi.
Gel gel.
Zamanı oynadı.
Woohoo!
Bir de gülüyor ya.
Ha bir de gülüyor bak pişkin pişkin.
Emoji yok. Fakir. Fakir.
Ya lan benim levelim niye?
Video kaç dakika oldu lan?
He. Gel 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 lan buraya. Gel buraya. Gel bir buraya. Herkes geldi bir sen gelmedin.
Birisi 13.
Lütfen gider misin? Ya kardeşim geldi oyuna. Server değiştirelim Emir gel. Evet bir videonun daha burada sonuna geliyoruz. Dansı unuttum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Discord linkini linkimizi chat'e işte linkini bırakacağız yorumlara.
Onu şeye bırakacağız. Yorumlara bırakacağız onun linkini. Ben bu arada onu söylemiştim.
Ve uçağı kazanmak isteyenler tabii ki de like atıp abone atıp yorum atsınlar.
Abone sadece
Aslında her şey kapatsın.
yoruma şifrenizi, ay şifrenizi demişim. Videonun içindeki şifreyi artı Roblox adınızı yazınca Emir zaten o Roblox adını alıyor. Bu arada ilk yazan kişiye veriyoruz bunu. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Boom. <laughs>